Oh, hadi bakayım.
Solo.
Solo 31'de.
Solo nerede?
Solo 31'de.
Amuk solosu. Ne? Ha, gördüm. Morgana'yı gördün mü?
Gördün mü istedi?
Morgana'nın... Aa, benim redimden başlayacak ya. Redim gidiyor. Biz de onların redinden başlayalım ama koyayım.
Yo, biz seni redde bekliyoruz. Geldiler.
Ne anne? Köyde mi? Köyde dışarıdayken küfür ediyordum. Abimle yanlışken.
Oo, burada.
Dedemin yanında küfür edemem değil mi anne? Oo. Ne? Aa.
Abi Morgana neden?
Dalıyorsunuz mu?
Abi 3 kişiler, biz dürtüyoruz.
Valorant geliyor. Ay Valorant demişim. <laughs>
Evet abi, Valorant geliyor gümbür gümbür.
Gelemiyor abi, talon gelmiyor. Öleceksiniz çıkmazsanız.
Yok bir şey olmaz. En kötü base atarız.
Red'im gitti ama. Ha biz de onların redine gidelim. Evet abi mantıklı.
Abi farmda geri düştük ya. Ama Morgana biliyor gibi. Yani ne yaptığını bilen biri.
Hacı öleceğim. Aa o talon. Amına koyayım senin talon.
<laughs> Eleman geldi kafanı yaktı. Neyse ilk...
Talonu ölmedim.
Abi ciddi misin sen, nasıl ölmedin?
Can geldi. Talon kill aldı, can geldi.
Level atladın. Level atladın. Yo, level atlamış da.
Aa, level atlamıştım.
Aa.
Talon kill aldı. Ve benim canım arttı. Talon'a 2 kill aldırdım bak hadi. Şşş.
Kaçırdım.
İyiyim ha moruk.
Fenasın ha. Oo.
Geri düştünüz mü? Size geleceğim.
Yok, geri düşmedik. Hatta garip bir şekilde.
Talon'a 2 kill aldırdım.
Hı.
Talon redde bekle bak. V'yi kesecek. Keserse. Yo orada base dönüyor. Ne yapıyorsun oğlum? Totem attı ha okey.
Abi midi biraz gerilettim. Talon'a 2 kill de verdirdim. Talon o Zed'i kesemezse yuh artık derim.
Aa ben sıçrayım şifa harcadım da sonuç almadım ya. O
V de bir kere biraz geriledi. Güzel.
ucunda aldım, ucunda var ya. Oğlum Morgana var ya beni ipten aldı, ipten Morgana.
Kan kokusu alalım biraz. V gelmiş.
Abi geldi, ben yanından geçtim gidiyorum yine.
Morgana.
<laughs> Morgana çıkmıyor.
Kill alıyor Morgana amına koyayım.
Aa.
Morgana ölecek ama.
Aynen.
Aldı abi. Morgana kill aldı.
Kurtarabilir miyim Morgana'yı?
Biraz zor.
Deneyeceğim. Eleman beni ipten aldı.
Morgana seni mi sattın oğlum?
Yok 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 Morgana. Abi Morgana'yı şu an götünü kurtarmak istiyorum Morgana. Neyse neyse tamam.
Aga be.
Abi Morgana iki defadır var ya.
Ölmediniz galiba.
Yok abi ölmedik. Birer tane de kill toparladık çıktık oradan.
Geliyorum oğlum Talon. Dayan bana doğru kaç Talon. Hayır. Talon ölme oğlum. Ölme oğlum.
Oh. Böyle düşünsene böyle oyun çok güzel geçiyor. Başta şey yazıyorum. İşte adam böyle sikerler.
İlk ejder alev. Ha siktir almalıyız.
Abi. Şu ortadaki böcük gittiği anda çökelim.
Onlardan mı böcük?
Böcük aha gitti.
Ben 4 seviyeyim.
Bize şey at. Gank at. Biz de buna bile koyarız.
Kesebilir miyiz? Totem attılar galiba.
Evet evet.
Totem attığım yere bak. Oo totem var, totem var.
Oh. 4 3.
V'ni gözükmüyor.
6 olsam var ya.
Onları çok az çekseniz var ya basarım da. V geliyor. V gelecek ormandan.
Bize gördüm.
Size galiba. Ben de arkalayacağım.
Abi Morgana keşke vurmasaydın ya.
Geldim geldim geldim. Talon önüne atlayacak.
Zed geliyor, Zed geliyor.
Abi sizin de gelmeniz lazım.
Geldim.
Hadi oğlum. Lux veya Zed atlayacak aramıza.
Abi.
Ejderi yapalım mı? Bu canlarla.
Yapalım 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 yapalım.
Da bu canlı nasıl tanklayacağım ben?
Yersin. <laughs> Aç ağzını falan.
Ne kadar vuruyor?
O iyi vuracak sana. İyi Morgana.
Ha, bana şey de versin.
Hayır abi işlemiyor ki. Ejder gerçek hasar vuruyor.
Doğru.
E'yi patlatmayacağım tamam.
İyi. Şu an soloya hiç gitmedim ama sizi şey yaptım mı? Kill aldıramadım ama şimdi. Soloya da gitmem lazım yoksa laf edecek.
Bize kill aldıramadın diye şey yapıyorsan biz rahatız.
Adamları ya siz rahatsınız. Mid'e bir aldırdım.
Yok biz rahatız. Bunlar garip oynuyorlar.
Zorluyorum onlara. Ya mid şey V'yi çok zorladım abi.
Yok bizim bot garip oynuyor.
Hayır ben V'yi diyorum. V'nin hep karşısına çıktım. Ben de çok kasamadım ama o da kasamadı öyle. Sola bir kill almış bizim.
<gasps>
Ben geleceğim size bu arada. Aa V geldi. Geliyorum. Geliyorum.
Oh, fuck.
Geliyorum.
Ya yavaşladı.
Kan kokusu var ki oraya doğru.
Hayır ya, hayır ya. Geri dönmemeliydim ya. Çok kötü sıçtım.
Evet.
Ya bir saniye o geri dönüp vurayım falan dedim. Ya abi eleman kaçar diye düşündüm. Kaçmadı. Neyse asistimi aldım en azından.
Aldım. O talon. Lux kesecek.
Manyamış. Fıttırmış ne işte.
Evet evet kudurmuş.
Baba gitti. Gitmemiş.
Gitmedi gitmedi. Alacak onu ya. Da ölmesin kule altı.
Lux çok salak ha. Yetişmezdi o. İstediği gibi giderdi.
V2'dir gang atıyor. 2-3'tür.
Hı.
Bir seni kesebildi daha. Belki solaya gitse soldan gelir.
Onda da benim eşekliğime.
Ben daha solaya gitmedim.
Adam 8 level amına koyayım ya. V geldi. V var burada.
Yiyebiliyor musun onu tek başına?
Ultim yok ki. Ultim olsa yakalardım.
Onun da yok.
Öldürecek. V ile ikisi de alıyorlar.
Ha, geliyorum, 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 geliyorum. Zed'i alacağım.
Seni gördü.
Abi gördüler beni.
Geldim. Aldın değil mi? Ha. Çaldım zannettim de yanlışlıkla.
Aa, onu atmasaydı ulti açıyordum.
Yanlışlıkla çaldım zannettim biliyor musun?
Yok yok. Ben de sen öleceksin zannettim orada.
Q ile can çaldım.
Çok tedbirsiz çıktım.
Mavisini dızladım. Geldi. Mavi almaya geldi.
<laughs> Kovalıyor seni şu anda. <laughs> Abi ne yapayım? <laughs>
Nerede?
Abi galiba ikiniz de dönüp duruyorsunuz şu anda. Ya da gitti o. Gitmiş gitmiş. Ulan eğer dönüyorsanız çok gülerim. <laughs> Gerçi dönseniz V'yi görürdük totemde.
V burada. Lux gelecek, Lux. Bana Lux gelecek şimdi. V oralarda bir yerde bu arada. Zed de öldü.
Aldılar.
Ultim açıldı. Aha abi.
Hı, gördüm. Gördüm de onlar kaçacak.
3 kişiler.
Tam Zed ölünce kaçacaklar. Ya kaçmazlarsa akılları yoktur. Lux Q'la beni. Teşekkürler. Salak.
V nerede? V kurt kesiyor galiba. Kurtları kesmiş. Ben ejder alacağım abi.
Ah be Morgana, ah be üzümlü kekim. Niye çalıyorsun abi kilimi? <laughs> Deprem oli. La Hato deprem oli.
Solo'ya hiç gitmedim biliyor musun?
Bence solo halinden memnun.
Evet. Karşı junk da çok soloya gitmiyor. Solo 2 kill almış zaten. Ben şeyi çok sinir ettim. B'ye abi. Karşı junk'ı çok sinir ettim. Ben ilk Talon'a yardıma gittim ya.
Siretmekle kalmadın, düştü zaten. Hmm.
Talon'a 2 kill aldırdım. Ondan sonra Talon ezilmedi bak hala öyle. Aha Şahan Mark çalacak. İyiye bak yazık daha item çıkamamış abi. Gördün mü Mert abi?
Hmm. Ha biz buraya bir posta daha indirdik. Güzel oldu, hoş oldu.
Gelmedi. İyi burada.
Bak tek başımayım Miss Fortune. Anla salamı. Ha siktir oradan.
Abi Garen'i kan kokusundan buldum. Base dönürken. <laughs> Yakaladım kıstırdım.
Alıyordum zaten abi, Morgana tutuştur falan atıyor. Amına kodumun ibnesi var ya.
Bu beni yok etti.
Aa, totem var imiş.
Evet. <laughs> Ya abi. Morgana bırak da gel bir gözünü seveyim ya.
Biliyor mu kesiyor?
Abi eleman iyice şey yapmaya başladı. <laughs> Böyle şey kili alacağım böyle tutuşturup rakip kendi alıyor falan.
Ne? Hmm.
Ha. Şey dedi herhalde sen yeterince kastın sıra bende.
<laughs> Morgana Uğur mu oynuyorsunuz o çocukları?
Şey gibi amına koyayım travesti sikiyorsun sonra travesti diyor sıra bende.
<laughs> Ne?
<laughs>
Ne?
İşte orada bir kalıyorsun falan. Hamdullah abi ne diyorsun falan. <laughs> Biz böyle konuşmamıştık.
Sadece ben de abi hani.
Aslanım al gülüm ver gülüm. Arkadan böyle şey kafanda şey dönüyor değil mi? Ten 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 ne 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 ne.
Abi Talon. Hadi Z vuruyor da.
Böcüklerini elleyebilir miyim?
Ne?
Böcüklerini yiyecektim.
Hayır. Bota geliyorum. Geldim.
Gir. Gir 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 gir.
Ben niye stun yiyorum ya? Isıracaktım da.
Morgan zaten yeterince çalıyor bence.
Isıracaktım da çalmıyorum.
<clears throat> 40 saniyesi var ejderin, orayı bir alalım.
Ben üçlü çıkacağım. Böyle adam çıkacağım.
Çık. Ben sana çıktığında çıkma mı dedim?
Zed nerede hacı? Zed beni yok ediyor bu arada.
Aa, fuck it.
Ha varmış.
<clears throat> Kimse yok ya. Aha.
Hmm.
Hamturne geldi. Hamturne.
V kill alıyor bak, bu benim sinirimi bozuyor.
İkinci killini aldı lan.
Bende de 2 kill var.
Sabahtan beri o da eleman 1-4 gidiyordu. Önce şunları mı kessek ya da neyse şunu bir kesek.
Lux geliyor. Lux önüne çıkacak, sağına.
Arkalayacağım. Ultim geldi.
Burada.
Döndüm.
Oo.
Sıçtılar mı ağzına?
Ultiden kaçtım. Bak benden beni ben ananızdayım ki.
Dur dur. Al al. Bekleme.
Alacağım. Sikerim lan.
Sıçra atacaktın da vazgeçtim. <laughs> İbnelik olmaz.
Abi ben de sıçrattım çünkü abi Zed beni yok ediyor bu arada. Sen de onu yok ediyorsun galiba.
Evet.
Sıçratmamın sebebi ne biliyor musun?
Hı.
Talon veya şey kilimi çalacaktı.
Yok sıçra düz vuruş yapsam ben alıyordum zaten.
Ha, ölüyordu ölüyordu.
Bu keratayı oynamayı <laughs> seviyorum ya.
Ben kuleden bir damage aldım gidiyorum arkadaşlar, öğrenmeyeyim.
Arkadaşlar hoşça kalın, ben gidiyorum. Baba bunlar toplandı, grup sekse geldiler.
Ha öyle mi?
Ha, bir gel istersen, seni çağırıyorlar.
<laughs> Öyle miymiş? Ultim yok.
Ne haber lan amına kodumuz dedi.
O. Oo. Kill çalayım mı? Çalamam. Arkada bir şey var. Kaçıyor kaçıyor.
Abi amına kodumun talonu. Namusunu sikeyim talon.
Arkadaşlar kafama ulti atacak. Talon öldü. Sikerim abi, ben satıyorum.
Sat abi ya. Amına koyayım talon elindekini de aldı. <clears throat> <laughs> Dur dur dedi, azıcık tilt edeyim. <clears throat>
Morgana'yı siktir ha.
Ağzına verdiler. <clears throat> Gelsene ya, şunları bindirelim.
Ne?
Şu Zed'i medi kapalım.
Şunu bir keseyim.
Tek başıma Zed'i alırım da biri çıkarsa sıkıntı.
Bekle bekle.
Gerçi sekerler ya.
İyi ki bekledik ama.
Abi bu ne ya? Ya Allah belanı versin.
Abi özür dilerim ama talonu ben kastım.
Abi amına koyayım, daha E'yi patlatamadan çıtırt diye kesti ikisini birden ya. V nerede? V yok. V yoksa ben kuleyi düşürürüm. <laughs> Olduğum yerde kaldım. Bir 700 vuruş attım. Bir direkt sıçrayla kaçtı.
Ha, sikeyim ya. Ters tarafa kaçtım. Ben de böyle çalarım.
Al 7 seviye mi? Höh. Amına koyayım çocuğu. Çıkarırım gel. Lekeyi.
He, sende 5 var aslan. Hadi bakayım 5 burada sökmez.
6 Yasuo'yu getiririm ya da Garen miydi neydi? Bir tane altın var ama Yasuo mu Garen bilmiyorum.
Ya sonuç olarak 7 değil.
Üçlü çıkacağım.
Aa siktir. Tamam. Garen nasıl acaba? 1.5'miş lan, eritiriz.
Tank yani.
Tank mı? 1.5 lan.
Bitirmeyin lan oyunu. Garen öldü. Geri kaçıyor.
<clears throat> Ben 2 kill'imi aldım öldüm abi paşalar gibi. Keşke şifa bassaydım bir kill daha alırdım. <clears throat> Şuna bak, Talon'un bir asisti var, benim 7. Hepsini Talon yaptı. Bir de Morgana. 2 piç. Çocuklar. <clears throat> Bak bak bak, kudurmuş. Kudurmuş alacak oraya. <laughs> Keşke bir de mesafesini ayarlayabilse. Hayret, Talon dokunmadı ki la.
Presedir.
Oo, abi Talon hardcore. Oha.
Ölmedi mi?
Evet öldürdü.
Bizimkilerin hepsi öldü mü?
Dur dur dur, ölüyorlar ölüyorlar. Dur dur oraya girip. Lan oğlum nasıl? Dur oraya girip temizleyeceğim. Dur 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 gitme gitme. Gitme gitme, ultim geldi.
Aa ben kill almak istiyordum ya.
Ultim geldi ultim geldi.
Gidiyorum. Ben gidiyorum. Bir kişi var, iki kişi var ki zaten amına.
Sırf kill almak için şifa bastım.
Gelin baron alalım. Tek başıma mı alayım amına kodum baronunu?
Abi iyi patlatsaydım Garen de öldürdü. Çok kastım kendime.
Biz ikimiz alabilir miyiz lan talon?
Neyi?
Var onu. Talonla.
Alırsınız ya, senin canın gitmiyor.
Gidiyor.
Ha, diğeri dolduruyorsun o anlamda diyorum.
Manam 100, 300 ama.
Nana susamış mı çıkar? Ne son item çıkar.
Ha, hızlanmaya başladım tamam cam azalınca. Tık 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 tık.
Keşke <laughs> ben doğunca alsaydınız daha güzel olabilirdi.
Aa. Artık biz güçlüyüz orospu çocuğu. Ha. Bak bak nasıl koşuyorum bak.
Abi Kenan'ı kıstırdılar.
Ben de onları ısıracağım. Talonu da ısırırlar isterse bu arada.
Isırmadılar, <laughs> kıstırdılar. Kimisi ağzına verdik. Abi talonun hepsini alacak.
Talon isteseler alırlar bu arada.
Ha, şu an alırlar. Dur oraya gideyim de bir üçlü çek. Bir üçlü çektirteyim mi onlara?
Yo ben dizeceğim.
Oo.
Kill çalarım bu arada.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ben gideceğim.
Çalacağım. Abi valla. Beni spotlandım.
Şşş. İzle izle.
Kill bırak piç. Kill bırak piç. Kill bırak. Bunu da açayım da. Hacı Zed bana geliyorsun da.
Baba bilmediğim bir şey var, ben varım.
Lan çocuğu.
Oha, oha, oha. O ne öyle?
Ben bu kadar azgınlığını görmedim.
<laughs> Baba elemanlar kudurmuş. Sıfır sıkıntı, canımız çok sıkıldı. <laughs> Abi herkes kiliçi giriyor.
Geri git yanımdan ya.
Bitmesin, bitmesin. Bir posta daha, bir posta daha.
Allah kurtarsınlar abi, ben geri çıkıyorum.
Kadim alak, kadim alak, kadim alak.
Bitirmeyin lan. Yok bunlar. Oo, ben Morgana'yı satarım.
Sat, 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 sat. Ölsün, ölsün, ölsün. Morgana alçakla tiplere bak.
Morgana kill alacak. Ananı sikeyim.
Abi Morgana. Yok, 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 yok. Bırak sal, bırak sal. Ya aga ya. Keşke alsalardı Morgana'yı.
Morgana'ya kalacak ki.
Yok salsaydın Morgana'yı kesiyorlardı.
Yok yok sal, ben kill için giriyorum.
<laughs> Bırak öldürsün bırak.
Oo!
La bırak la, la yazık lan. La yazık lan çocuğu.
Çocuğu bırakın.
Aldı vallahi.
Ben vurmadım ona bu arada, minyon vurdu.
Oğlum o minyon amına koyup kafam kadar dop attı. Bırak da. Lan ne yapıyorsun manyak herif?
Kudurdum.
VVD ne? Abi bir küfür yedin, helal olsun. Yani küfürsüz bir maçın olmuyor.
Öldü bu.
Annesi öldürdün beni ya. Ya çok içeri girdim. <clears throat> Fuck. Bitirmeyin la bari. La bitirmeyin la. Hangi yavşak vuruyor? Vurmayın la. <laughs> Yavşaklar. Bitti bitti. GG. S. Tabii ki de karşıya GG yazmayacağım.
Ace yazın.
Ey. Onu ben yazmadım bu arada. <laughs> Biri daha yazdı. Aşağısına abi veriyorum. Gülümse veriyorum. E dondu.